Rahatsız olduğum için her abdestte ayağımı yıkayamıyorum. Çorap üzerinden mes yapsam olur mu? Teşekkürler.
Çorap üzerinden mes yapsam olur mu? Allah abdest, abdesti emrederken elleri dirseklere kadar, bir de yüzün yıkanması, bir de başınla ayağın meshedilmesini emretmiştir. Bu meshin nasıl yapılması gerektiğini beyan etmemiştir. Kimden öğreneceğiz? Resulullah Efendimiz'den öğreneceğiz. Çıplak ayağa meshedilir mi? Edilir. Ayağında mes olsa meshedilir mi? Elbette ki. Bu durumda çorap olsa meshedilir mi? Tabii ki edilir. Herhangi bir sorun olmaz. Tabii ki eğer o yolcuysa durum farklıdır. Yolcu değilse durum farklıdır. Yolcu değilse bir gün boyunca o geçerlidir mes meshi. Yolcuysa üç gün boyunca meshedebilir. Onun için meshedebilir. Herhangi bir sorun olmaz. Zaten kardeşimizin mazereti vardır. Bununla beraber bir de o çorap mesler çıkmış. O çok daha sağlıklıdır. Mesela o olsa şeytan orada bir vesvese de veremez. O da çorap ama mest. O olsa daha sağlıklı olur. Daha daha doğrusu şeytan vesvese veremez. Onun için meshetmesinde herhangi bir sakınca olmaz. Uygundur inşallah. Evet.